Doğu. Doğu, bunu bitirdin, sıra benim kolamda mı?
Baba.
He?
Baba.
Ha, onu istiyorsun. Ama o iki kolayı da sen içtin.
Baba. Ha?
Kola manyağı oldun sen artık. Bu kadar kola seven bebek olur mu? Matkap çalışıyor anne.
Anne.
Ha, matkap çalışıyor bak. Amcalar masa yapıyor ya. Matkap, korktun mu matkap sesinden? <laughs> Tamam.
Matkaptan korkmuyor.
Oo. Bir daha ver anne. Bir daha ver. Bir daha babaya yemek yedir. Aferin. <laughs> Doğu, Doğu bak şimdi. Evet, bitti. Doğu, sana ne geliyor? Süt dilimi. <laughs> Mama, aferin. Evet, baba bunu yaptı. Baba, hangi renk geldi? Hangi renk? Ay, sarı geldi Doğu'ya. Doğu'ya sarı renk sakız geldi.
Tutma.
Aferin. Evet arkadaşlar, Doğu bana fındık kırıyor şu an. Ya nasıl kıracak bilmiyoruz. Hadi kır, aldın elimden. Kırsana. <laughs> Hayır, öyle yenmez. Hayır hayır, ver ver. Ver, dişi kırılır, ver, kendine gider. Şimdi tren gelecek, bak bak, şimdi tren gelecek şurada.
Ondan mı?
Hı hı, trene, metroya bineceğiz biz şimdi. Trene bineceğiz, Thomas'a bineceğiz.
Thomas'a mı? Thomas.
Hı hı, gelmedi tren daha.
Neden Thomas'a bineceğiz?
Yaz.
Hı?
Şimdi nereye bineceğiz Doğu'yla?
Otobüs. Tren. Thomas.
Tren, tren, Thomas trene bineceğiz, evet.
Abi.
Evet, abi de binecek, sen de bineceksin.
Abi.
Evet, evet.
Abi.
Otobüse de mi bineceğiz? Hayır, sonra bineceğiz otobüse. Hadi bakalım. Bu Ayaz, al bakalım. Hayır, sana yok. Dur. <laughs> Doğu, sana ne geliyor? <laughs>
Hadi.
Arkadaşlar biz şimdi Ayaz'ın ödevini yapıyoruz.
Güzel yap.
E harfi yapıyor Ayaz. Bakın bitirdi.
Hah, güzel yap.
Bakın en son satırda.
Güzel.
Bakın bakın bakın.
Ben.
En son satırda. Patlatacaksın mı? Gel salonda patlatalım, gel. Gel onu da al. Koş koş koş. Koş gel. Gel hadi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Baloncu geldi, baloncu. Baloncu geldi, baloncu. Baloncu geldi, baloncu. Heh.
Heh. Baloncu geldi, baloncu. Baloncu geldi. Arkadaşlar, Ayaz şu an yüzmeye gidiyor. Yazın ara vermişti. Şimdi yeniden yüzmeye başladı. Şimşek McQueen'li havlusu ve çok güzel bir deniz gözlüğü var. Hadi bakalım. Bu. Doğu. Kahve içtin mi? Sade kahve. Tipine bir bak. Tipine sade. Apacı o kahve. Apacı al iç. İç. İçmeyeceğim ya. İşte öyle olur. Ya acı acı. Acı de. Acı ya. Dur. Anneciğim, anneciğim ben açayım mı? Sen açamıyorsun bak ha. Doğu. Senin açmanı bekliyoruz bak aşağıya aşağıya. 5 dakikadır senin açmanı bekliyoruz Doğu. Hadi. Hadi artık evimize girelim mi anne? Ha? Doğu ben açayım mı? Hadi ver ben açayım annem ne olur. Ne istiyorsun? Kola mı? Kola mı istiyorsun? Kolayı çok seviyorsun. Ne kadar da sevindin. Tamam koyayım. Kola bağımlısı oldun daha şimdiden. Gel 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 gel. Nasıl seviniyor arkadaşlar. Doğu ile ablası spor yapıyor şu an. Ablası. Seninki çalışmadı mı? Çalışmadı. Ver arabayı ver. Arabayı ver. Arabayı ver. Gel gel şurada sen de ablanın yanında spor yap. Gel.
Ama açamıyorum.
Dur bekleyin. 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 Tam öyle spor yap. <laughs> Koş öyle. Doğu öyle koş. Doğu. Sesi aç. Müziğin sesini aç. Kısma aç. İyice kıstın. Evet aç. <laughs> Aferin. Öğrendin. Hep arabayı bozdun zaten. Aferin. Oh. Şarkıyı da açtın. Gidiyoruz. Sür hadi arabayı. Gezdir beni annene. Hadi. Sür. <laughs> Sür aferin. <laughs> Doğu. Doğu. Ne yapıyorsun? Hayır atma. Atma kırılır. Hayır kızarım bak. Atma anneciğim. Doğu. Hayır atılmaz. Aşağı atma sakın. Ama bak aşağı düşecek. Hii, arabamız aşağı düşecek. Orada oynama, arabamız aşağı düşecek. <laughs> Hayır. Hii, düştü. Arabamız aşağı düştü. Nerede acaba? Onu da mı atacak? At. Hii, onu da attı. Zıpla anne. Zıpla. Aferin. Aferin anne. Zıpla zıpla.
Zıpla. Arkadaşlar Doğu'ya kakaolu kido getiriyorum. Doğu. Doğu'nun menüsüne bakın. Kek ve kakaolu süt. Bayılır bayılır. Siz de seviyor musunuz bunu? Evet, açalım hadi içelim. Doğu. Doğu, sana çok güzel bir mama sürprizi var. Çok güzel. Gözleri kapat. Kapat kapat. 1, 2, 3 aç. Bak Nesquik gofret. Çok güzel annem. Ya gofret anneciğim. Açayım mı? Vay vay, gel buraya Ayaz, gel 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 gel. Gözlüğünün üstünde ne var?
Spider-Man.
Spider-Man'e bakın. Spider-Man gözlüğümüze bakın arkadaşlar. Doğu. Bir tane ama bir tanesi abinin. Abiye ver bir tanesini.
İstemiyorum.
İstemiyor musun? O zaman bana ver Doğu. Bana ver. Ay teşekkür ederim. Doğu bana mama verdi. Doğu hadi mama ye. Mama ye. Hayır dökme. Ayaz senin çorbanı da koydu. Hadi bakalım. Herkes mamasını bitiriyor. Doğu. Doğu. Bir gelsene, bir şey söyleyeceğim. Bir bak. Tamam git. Git o zaman. Bak biz bir bakar mısın? Bir bakar mısın? <laughs> Bana bak. Bir bak bir bak. O ekmeği hepsini alın. Biz ne yiyeceğiz? Bize ekmek kalmadı. Ha, bize de ekmek ver biraz hadi. Hepsini sen yiyemezsin. Bize biraz ekmek ver. Hadi anneciğim. Hadi. <laughs> Ay. Ay. Aferin. Ver hadi. Kopart ver. Ay teşekkür ederim. Aferin.
Verseydin.
Doğu gel. Gel. Elimde ne var? Al bakalım. Ayaz Ayaz bak sen bu salıncakta sallan. Hayır hayır. Hayır sen onda sallan. Doğu gel tamam. Tamam. Hayır Doğu ikisi de senin. Doğu sen bunda bu bebek salıncağı. Sen onda sallanamazsın Doğu. Sallanamazsın onda evet. Gel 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 gel. Al bakalım. Doğu yemek pişti mi? Tamam baba kaşığını aldı. Doğu kaşığını aldı. Ben de aldım. Hadi yiyelim. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Evet arkadaşlar Ayaz oradan atlayacak mısın? Ay şu. <laughs>
Hocam
Güzel yiyeceğim.
Yakala babayı. Yakala. Bak yakala.
Kim yakalayacak beni?
Yakalasana.
Neden bir iki üç kez daha yaptım.
Doğu. Doğu çikolata mı yiyorsun annem? He? Bana da mama verir misin çikolata? Ay bana verdi arkadaşlar, Doğu çikolata verdi bana. Teşekkür ederim annem, sen ye ben yemeyeceğim. Ay Ayaz bana yardım ediyor. Ayaz bana yardım ediyor. Evi süpürüyor abisi. Süpür süpür aferin. Aha evet süpür annem hadi.
Doğu ne geldi? Ne geldi? Mama geldi. Mama geldi. Lahmacun geldi. Sipariş geldi. Tamam mı? Hadi ye. Hadi anneciğim. Arkadaşlar sizce bu bebeği babası büyüyünce ne olsun istiyordur sizce? Doğu. Ayakkabıları aşağı mı attın sen? Bak ayakkabıları aşağı attın ama. Abiler yüzüyor bak. Niye ayakkabılarını aşağı attın sen? Nasıl alacağız onları? Arkadaşlar bu tişörtü, siviti Doğu'ya babaannesi almış. Telefonunu çıkar. Telefonunu çıkar, tişörtü değil mi ya bu? Telefonunu çıkar. <laughs>